Evet, burayı bulmak için bayağı geçen sene bayağı keşifler yaptık. Bu yol, gördüğünüz yol, Koruçuk yol ayrımına girer, asfalta Gülnar yerine. Bu yolda Sarnıç'a çıkıyor. Ee, Molla Ömerli tarafına da çıkıyor. Geri Koruçuk köyüne de iniyor. Yani bütün yolları denemiş olduk geçen sene.
Gerçekten öyle oldu. Ama sonunda buldum.
Değil mi Murat Fatih? O zamanlar yol çok bozuktu. Şimdi bayağı düzeltmişler. Evet, şu anda Gülnar Ziftlik köyündeyiz. Teknemizde su var. Geçen ilk geldiğimizde buraya ilk defa yolunu çok aramıştık, bulamamıştık. Geçen sene ilk defa geldik, bulmuştuk. O zaman su akmıyordu. Şu anda çeşmede suyumuz akıyor. Bir tane sağlam ev var. Bir tanesi yıkılmak üzere. Diğer ev yıkıntıları var. Evet, eski bir yol var burada. Burası Gülnar'a giden bir yolmuş. Araba gitmiyor tabii, yayan gidilecek bir yol. Önceden kullanılan bir yol. Aşağıda vadi var. Karşı taraf Molla Ömerli Mahallesi. Evet, buradaki havuz da hala şu anda full dolmuş akan suyla. Biz gelirken çok kuşlar vardı. Dedik ya bir leş var ya da su var. İkisinden bir tanesi dediydik. Su oldu, ortaya çıktı. Evet. Havuz da sağlammış. İyi dolmuş. Aşağıda bahçe yerleri falan var ama ekilip şey olmuyor. Burası da bir odaymış. Daha önceden çamaşırhane olarak kullanılmış. Burası söylediklerine göre köyün çamaşırhanesiymiş. Bu sıra dört oluktan geldiği söyleniliyor. Yani buradaki kaynak su değil, pınar suyu da değil. İlk dedemin dedesi Erzincan Kemaliye'den geldiğinde bu Ziftlik köyüne gelmiş. Bakmış su yok. Burada temel tutmaz demiş. Delikaya'ya inmiş. Oradan da Emirhacı köyüne geçmiş. Orada yerleşmiş. Cemal Hoca'nın torunlarıyız işte. Bir dalımız da o taraf. İleride mezarlık var. Biraz sonra o tarafa doğru geçeceğiz. Çocuklar ısırmıyor. Uykuları da geldi. Onlar uyuyunca bir etrafı gezmeyi düşünüyorum. Evet, şu anda eski göç yolunun olduğu yer, köyün eski yolu. O zamanlar traktör falan yokmuş. Yayan gidiliyormuş develerle, atlarla, katırlarla.
Biraz bayağı geniş bir yol. Mehmet Ali ile bu yolun devamına girip bir bakacağız neler var, neler yok. Ziftlik'i bir böylelikle eski yolunu gezmiş olacağız. Aşağısı vadi. Su yok tabi. Kış sularının aktığı bir vadi. Burada yine çardaklar falan var. Eski yıkıntılar var. Gezimize devam ediyoruz değil mi oğlum? Mehmet Ali. Aslan oğlum benim. Hop. Maşallah. Tank gibi gidiyorsun. Hadi geç bakayım önden. Seni de çekeyim. Aferin oğluma benim. Ayağında terlik, iyi gidiyor. Evet, şu anda Tırnak Köyü'nün mezarlığındayız. Burada iki tane yeni mezar var. Mustafaoğlu Mehmet Ali Tırnak bin dokuz yüz altmış sekizde vefat etmiş. Allah rahmet eylesin. Öbürküsünü okuyamıyoruz. Onu da bir okuyacağız. Evet. Evet, bu da mermer falan yeni yapılmış da eski bir mezarlık herhalde. bin dokuz yüz kırk yedi İbat Uslu. Burada iki tane yeni mermer yapılmış mezarlar var. Gerisi eski mezarlık. Evet, taşlarından da belli zaten. Burada bir patika yol var. Hangi yoldan gideceğimizi bilmiyoruz ama bir burada var, bir yukarıda var. Büyük bir ihtimalle yukarıdan olduğunu sanıyorum. Burası çünkü keçi yolu, geniş olan yol. Yukarıda belki burası da kestirme bir yoldur. Onu bilemeyeceğiz ama kaybolmayalım diye biz gene o geniş yoldan devam edeceğiz. Değil mi babacığım? Evet. Bunun yukarısı da mezarlık. Evet, yolun üstü. Oğlum tikenlere dikkat et. Heh, arasından geç. Buradan bas. Aferin oğlum. Bu ara yeni bir mezarlık yok. Hep mezar taşları eski. Tarlalar falan var. Evet, yol buradan böyle devam ediyor. Burası da önceden tarlaymış. Taşlarından, duvarlarından belli. Duvar örmüşler. Taşlarını toplamışlar.
Biz gene köyün yolu, köyün ana yolu. Demek ki burası. Daha hala sanki dün kullanılmış gibi temiz. Çalı falan bitmemiş. Evet, yanımızda silah falan da yok. Karşımıza her an her şey çıkabilir düşüncesiyle temkinli olarak gidiyoruz. Evet, böyle şaşırdık işte. Yol buradan mı, buradan mı? Burası tarla. Aşağısı da yol olabilir. Evet, böyle bir şey var oğlum.
Nerede ya? Nerede?
Şöyle. Oraya bir bakalım. Gel oğlum, buradan bir geçelim, bir bakalım oraya. Neymiş? Taştan bir oyuk var orada. Yavaş oğlum, düşmeden. Burası herhalde yıkılmış. Aman tiken var oğlum, dikkat et. Heh, gel böyle gel. Al sana oğlum benim. Yavaşça. Heh. Tikene değme. Evet, burada bir el yapımı bir dibek herhalde bu. Hani tahıl falan yaptıkları bir şey. Değil mi oğlum? Evet. Demek ki burada da bir ev falan var, yaşantı var ki bunu kimse buraya getirmez. Duvarlar yıkılmış. Evet, yolumuza devam edeceğiz. Evet, büyük bir ihtimalle yol buradan geçiyordu. Burada da duvarlar falan vardı. Belki yıkıldı. Evet. Bayağı zorlu bir yol oldu. Yol bayağı bir bozuldu.
Ödev çekiyor. Ödev çekiyor.
Nereden gidelim?
Evet.
Gel oğlum, buradan bir bakalım. Burası iyi. Heh. Evet. Eski bir yolumuz. Daha hala ayakta durmayı başarmış bir yol. Gel oğlum.
Ben de görüyorum.
Yoruldun mu? Yavaş gel oğlum o zaman.
Evet, çok yol gelmesek de yavaş oğlum, tikene dikkat et. Yolun böyle gittiği belli yani.
Baba.
Ha babacığım. Dur. Terli mi kaldı? Dur. Bekle oğlum. Heh, böyle git.
Baba.
Ha babacığım. Tikene dikkat, dikkat et tikene. Evet. Burada da bir yıkılmış evin temelleri var. Temeller belli. Duvarlar da belli. Zannedersem buradaki en son ev. <laughs> Yılan. Yılan gördün mü? Tam tam şeyimizdeydi. Yolumuzdaydı. Of. Yılan oğlum. Bizim sesimize baktı. Nasıl bir yılandı o ya? Simsiyah. Ben ilk başta oyuncak <laughs> zannettim. Burada oyuncağın ne işi var dedim. Aktı gitti, Allah'tan sokmadı bizi ya. Oyuncak değil oğlum, yılandı. Gördün mü sen? Aktı gitti böyle. Ha, aşağı doğru indi. Abo. Lan o kadar mı yakın olur insan ya? O kadar mı yakın olur?
Baba.
Of. Hiç eve bakayım derken yılanı görmedim. Gel.
Baba ya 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 ya.
Ha. Tam böyleymiş, tam. Tam böyleydi, aktı gitti aşağı. Ben de oyuncak zannettim. Ha, nasıl bir yılandı o öyle? Simsiyah, koskocamandı. Of, terletti beni ya. Evet. Zaten rampa çıkıyoruz. Bozuk yollar. Bu yılan da iyice terletti bizi. Ha babacığım.
Ya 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 ya.
Yılan oyuncak mıydı oğlum? Oyuncak değildi. Gerçekti. Gerçek bir yılandı. Gördün değil mi? Nasıldı? Simsiyahtı değil mi?
Yok ya.
Ha? Evet, aşağı aktı gitti değil mi? Lan eve bakalım derken yılanın üstüne basacaktık. Ha?
Ya.
Evet oğlum.
Hadi, hadi ya ya.
Ha.
Hadi ya.
Abu.
Hadi ya ya.
Evet.
Baba hadi ya ya.
Ha.
Baba hadi ya.
Korktum. Nasıl kafası vardı öyle?
Ya ya.
Büsbüyüktü.
Ya ya.
Büsbüyük bir kafası vardı.
Ya ya.
Bayağı da uzundu değil mi oğlum?
Ya.
Ha.
Tutu.
Korktun mu?
Korkuyorum.
Korktun mu?
Korkuyorum. Ya öyle.
Gördün değil mi? Ha. Geri döndü, aktı gitti. Of. Evet, burada yol devam ediyor.
Baba.
Aynı şekilde ha baba.
Ya, ya, ya.
Yılan bizi gördü, biz ondan korktuk, yılan bizden korktu.
Ya, ya.
Değil mi?
Da, da, da.
Ha.
Da, da.
Evet. Evet, mezarlığın olduğu yere geri geldik. İsimler yazmayan mezarlıklar çok. Kimin mezar olduğu belli değil. Oğlum burada bir dua okuyalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Gal mağrif velet amin. Kul huvallahu Allahu semet lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu kufuven ahad. Kul huvallahu Allahu semet lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu kufuven ahad. Kul huvallahu Allahu semet lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu kufuven ahad. Allah'ım bunu burada yatan isimsiz kayıp mezarlarımızın, gelmiş geçmiş bütün müminlerimizin, açık kabirlerimizin, bütün ölmüşlerimizin unutulmuş mezarlık, unutulmuş mezarları, kaybolan mezarların ruhuna verdik Mehmet Ali oğlumla beraber. Allah kabul etsin ya Rabbi. Arabayı gördün mü oğlum? Gördün.
Ne yaptınız?
Arabayı gördük şu anda. Geliyoruz.
Anlaşıldı, tamam.
Arabayı gördüğümüzde, sesini duyduğumuzda çok sevindik.
İyi, çok uzaklaşmamışsınız o zaman.
Bayağı gittik ya bayağı ama telsizde aradık, ses gelmeyince geri döndük.
Neyse, iyi olmuş döndüğünüz.
Yol bayağı uzun. Ta Gülnar yoluna çıkıyor bu yol çünkü. Onun için geri dönüşümüz çok sorun olacaktı. Yılanla da karşılaşınca geri dönmek zorunda kaldık. Aha. Of. Nasıl sevindik. Nasıl sevindik. Anneyi, arabayı gördüğümüzde mutlu olduk değil mi oğlum? Biz yoksa çok korktuk. Anneye anlat oğlum, simsiyah bir yılandı. Gördün değil mi oğlum yılanı? Ayşe ağlayacak.
Mehmet Ali gel bakayım. Gel bana yardım et gel.
Evet. Bu çeşmede ilk çamaşır yıkayan sensin herhalde. <laughs> Ve son kişi olacaksın gibi.
Niye lan?
Başka kimse çamaşır yıkamaz böyle.
<laughs> Yok canım, daha yıkayan olmuştur bence.
Yok. Yani uzun müddetten beri
Ha, uzun bir zaman
ha, ilk yıkayan sensindir. Nasıl Deli Kaya'nın kayasından aşağı indim altmış sene sonra ilk defa.
olabilir.
Burada da işte bayağı uzun süreden beri ilk defa çamaşır yıkayan ve son yıkayan sen olacaksın.
Tamam. Oldu şimdi. Ne oldu orada?
Ya sesler falan duyduk. Gelen mi oldu diye.
Nasıl bir ses? Ayak sesi.
Konuşma sesleri falan.
Evet.
Ondan aradık.
E, arabadaydı.
He, ondan tahmin ettim.
Yok. Kimi çekiyor bu araba?
Aman dikkat edin. Biraz bozuk bayağı, onun için arabayla takviye iniyoruz.
En zor yeri zaten burası sanıyoruz.
Ha, tam bura.
Olamaz.
Evet, Ziftlik köyünden ayrılıyoruz. Geçmişimizi, anılarımızı yaşadık.
Evet. Güzel.
Mehmet Ali ile gezdik, macera yaşadık, yılan gördük.
Sen de.
Tam dibimizdeydi İpek. Bir metre vardı. Nasıl böyle üstüne basacaktık az daha video çekerken.
Mehmet Ali de çok korkmuş. Korktun mu sen de? Vallahi. Küçük mü gördün böyle büyük?
Videoya baktım, videoda çıkmamış ama video çekiyorduk o anda. Evet, şimdi seriyi aldık. Simsiyahtı, büsbüyüktü.
Siyah mıydı o da?
Ben oyuncak zannettim.
Oyuncak mıydı yoksa? Oyuncak mıydı o? Evet.
Heh.
Oyuncak değildi.
Alalım.